Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoya karşınızdayım. Uhu! Arkadaşlar bugün uyandırmadan brainrot çal oynuyoruz. Şöyle yorgunmuş lan sen bu. Hemen çalalım. Çal çal koş koş. Arkadaşlar çaldım.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Base'imizi kapatma var mı? Yok galiba. Paramız oldukça arkadaşlar böyle brainrot'la çalacağız. Mesela tralala tralala. Şu büyükler de bizi öldürüyor. Evet. Arkadaşlar böyle uzun zaman video gelmiyor. Onun için özür diliyorum. Farklı işlerim vardı. Hem de arkadaşlar zaten yazmıştım. Ama gerçekleştirmediniz, bari video çekeyim dedim. O yüzden bu oyunu çekmeye karar verdim. Şunu çalacağım ya ben. Ama bunu çalacağım.
Tralalero tralala.
Ve bunu da yerleştirelim. Bır bır patabimi çalalım. Böyle bir oyun arkadaşlar. Güzelmiş. Arkadaşlar öbür videonun devamı gelmedi çünkü onun popülerliği geçmiş arkadaşlar. O yüzden.
Brr brr patapim.
Popülerliği gelirse bir daha yaparım. Arkadaşlar bunlardan da iyi para kazanılıyor. Şöyle seviyesini arttıralım. Oh oh. Getir bazı paraları. Getir getir. En pahalısı bu. Böyle bunu da geliştirelim. Bir brainrot daha çalalım. Run. Bunlar yorgunken koş.
Zebra zubra zebralini.
Buraya da yerleştirelim şöyle. Buna basalım tüm paramızı arkadaşlar. Şöyle. Tak tak tak. Şimdi şu onu kovalarken bırak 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 bırak. Hayır ya, öldüm yine. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Uzun zamandır video gelmediği için. Kanalımız çok düşük. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle devam edelim. Hepsi uyurken altın tralala tralalayı çalsak ne olur? Efsanevi olur. Çaldım çaldım ki bana ne? Vermem ki, vermem ki.
Tralalero tralala.
Ta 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 ta. Arkadaşlar Allah aşkına arkadaşlarınıza söyleyin, abone olsun bana. Çünkü arkadaşlar abonelerimiz çok düşük. 29 aboneyiz.
Ta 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 sahur.
Lütfen arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için güzel videolar bulmaya çalışıyorum. Geliyor mu? Geliyor bu. Kaç.
Bu kaç para veriyor? Oo, iyiymiş. Şu altın çok iyi veriyor. Tralalo'yu da basarım. Ya en iyi veren hangisi? Bu. Buna basacağım ilk. Evet. Aynı, hepsi şey, en iyisi hepsinin şey arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar bir sustum. Allah geliyordu vallahi, son anda çaldık.
Zebra zubra zebralini.
Satma var mı peki oyunda? Eyle.
Zebra zubra zebralini.
Eyle. Satıyoruz eyle de arkadaşlar. İyi. Şöyle o zaman arkadaşlar devam edelim. Abo geliyor. Ha, gelmiyor gelmiyor. Böyle en diplerden trip bir trop çalsam. Kim bana dokunabilir ki Allah aşkına? O şey çizgi kırmızı olursa bittik. Evet. Tam da tahmin ettiğim gibi. Ama çok yakınlaştı. İnşallah başka biri çalmaz da ben çalarım direkt. Allah direkt çaldım. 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 Arkadaşlar çaldım. Ye. Ne koyalım?
Trippi troppi.
Trip trop'ya bas bas bas. Tüm paramızı buna basalım. Bu arkadaşlar çok iyi veriyor bu parayı, baksana. Dün 1K. Bu dün kaç K veriyor? 477. Bu. Arkadaşlar 1K. Aynı. Bunu daha da çok yükselttim. Şimdi kaç veriyor? Yok arkadaşlar, en iyisi bu. Şöyle arkadaşlar bakalım, en iyisi cidden bu. Ya bunları satalım ya.
Tung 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 sahur.
Şöyle bunu sattım. Bunları sattım. Hepsini satarım arkadaşlar. En iyisi bu ikisi. Bu üçü pardon arkadaşlar. Evet, taşıyalım hatta bunları. Birbirimizden çalma var mı peki?
Trippi troppi.
Ha, 39 Robux'muş, tamam. İyi. Yanlışlıkla bunu sattım da neyse. Ben şimdi daha iyisini alacağım onun. İzleyin. Altın trip bir trop mesela. Bak onlara çok yakınlaşmadan.
Uzaktan uzaktan gizli gizli çalmam lazım. Arkadaşlar gizli gizli çalmam lazım. Arkadaşlar 2 dakika kamera kaydında bir şey çıktı da bekleteceğim.
Trippi troppi.
Bunu buraya koyalım. Daha sonra hatırlatır şöyle tıklayalım. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza. Arkadaşlar en iyisi bu şu an. En iyisi bu. Buna bas bas bas. Tüm parayı buna bas. Oha 87 istiyor ama 3K veriyor mu? Evet 3K veriyor. Bu da 818 veriyor. Bu da 1K 1 veriyor. Kabul edeyim. Adam bana tripli tropli verdi yani. Arkadaşlar iyi, adam bana niye tripli tropli verdi? Merak ettim de. Devam edelim arkadaşlar. Allah aşkına ama arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Çok önemli benim için şu an like ve abone. O yüzden arkadaşlar. Frigo Camelo. Şöyle arkadaşlar. Bırak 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 bırak. Run da da da. Run da da da. Hayır ya, kaçamadım. Arkadaşlar bu arada çok iyi olmuş. Arkadaşlar oyun çok güzel cidden. Yani. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar söylüyorum çünkü benim için şu anda çok önemli arkadaşlar. Arkadaşlarınıza falan söyleyin arkadaşlar lütfen. Benim için like ve abone şu an çok önemli. Arkadaşlar o zaman bu bölümümüzün de sonuna geliyoruz arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar yani. Allah yanlış tuşa tıkladım. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ne diyoruz? Arkadaşlar eski sözüm. Bay bay.